ATV'mizin lastikleri geldi çok şükür. Taktık. Şimdi Alaş'la 23 Nisan'ı yan yana getireceğiz.
Ne?
Evet.
Ne diyor lan burada.
<laughs> Kaçacak. Oynayın hadi. Dallas. <laughs> O korkuyor ondan. Burada da Pıtrak ödülünü yiyor.
Allah şu sosisleri versene aile be.
Pıtrak. Oğlum yedin mi?
Ben gitme onu be.
Bak bak bak.
İnsan gör bak arka dur.
Kim dövdü?
Benim oğlum, benim oğlum dövüyor oğlum.
Dallas. Bu onunla ilgilenmiyor ki. 23 Nisan. Sen Dallas'ı niye dövüyorsun? Gel bakayım. Baba kafa atacak. <laughs> Şşt, yere düşürdü ya hayvanı.
Bak bak bak. Korkutma benim oğlum.
Oğlum seni dövdü mü? He? Dallas'ım benim.
Dövdüm öyle alışmıyor.
Kıskanıyor mu bu da acaba?
Değil oğlum.
<laughs> Baba o da peşinden gidiyor.
Ne oğlum?
Oğlum.
Alışmaz.
Seni dövdü mü 23 Nisan? Küçük adam. Kediden dayak ye.
Sen bana sen sosisleri versene oğlum koyarım.
Kuzudan dayak ye.
Bir kutu alaşa vereceğiz öyle yok öyle bu sade bu yok.
Yoksa Alaş döver Dallas. Kavga ediyor.
Benim oğlan dövüyor bu seni.
Yeter kadar işte biraz var ya.
Ya sen ver Allah'ın üçü beşi. Hey!
Pıtrak.
Adam o.
Bunun umurunda değil. Bu boğaz derdinde. Pıtrak'ı da indirsek mi buraya? Bak hayır. <laughs> Bak sana da kafa atacak baba.
Ya ne diyor benim oğluma?
Ağlıyor bu da. Oğlum ağlama.
Sen benim oğlum niye dövüyorsun lan sen?
Ağlama Dallas.
Sen benim oğlumu niye dövüyorsun Zili?
Sen niye dayak yiyorsun oğlum?
Oğlum benim. Sen niye dövüyorsun oğlum sen?
Sen köpek değil misin lan Dallas?
Bir de Alaş da döv bakalım ne yapıyor sana. Isır basın senin götünden şöyle popondan hop yapsın şöyle betin alıbasın seni. Da gel oğlum seni severim ben sevmem bir de.
Alaş nerede?
Sen ver bana.
Evet, bütün hayvanları besledik şimdi. Kıskanmasın. Şşt, hayır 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 hayır.
Ben onu dövdüm artık.
<laughs> Lan 23 Nisan'a bak kafa atıyor.
Alaş gel oğlum. Attım oğlum attım oğlum. Alaş. Attım oğlum. Köpeği şey yapma korkutmasın. Gel oğlum gel gel gel.
Pıtrak da orada.
Gel oğlum gel.
Şşt, hayır hayır hayır. 23 Nisan'a bak ya.
Köpeği görsün ya şey. Gel. Al. İki tane oğlum 5 tane vermiş. Al oğlum gel gel gel.
Bu bütün bütün yutuyor ya.
Şuraya verdi Sami.
Tamam başka oğlum benim akıllı oğlum. Sana vermem ben abi.
Alaş. Oğlum.
Sana ben fabrikası kurarım lan.
Alaş oğlum benim. Bak bu senin oğlun. Tanışın. Alaş.
Ben dövecek benim oğlum.
<laughs> Ondan korktu şimdi de.
Hadi oğlum dövdüm ben. Oğlum dövdüm ben. Oğlum dövdüm ben.
Alaş.
Oğlum dövdüm ben.
Oğlum.
Dövdüm ben. Dövdüm ben. Dövdüm ben.
Pıtrak da burada. Burası tam hayvanat bahçesine döndü ya.
Alaş bak gidiyor bak. Hatta koyunu koçu sen Alaş görsün onu.
Bu bana da kafa atacak. Alaş. Tanışın.
Gel oğlum oldu mu benim?
Alaş bak bu senin oğlun.
Oğlum korkmasın bir şey demesin ha.
Tamam mı?
Tamam mı Alaş?
Sev oğlum onu. Gel oğlum gel. Alaş gel oğlum.
Gitti. Kıskanıyor. Dallas. Oğlum o senin baban baban.
Senin baban kim lan?
Yapıp durma. Pıtrak da izliyor bunlar ne yapıyor ki diyor. Oğlum sen Dallas'ı dövme, tamam mı? Bu boğaz derdinde zaten.
Vücudu kadar
Maşallah maşallah bak göbüşlü artık bu. Zayıftı bu.
dövüyor herkesi. Çok sert bu Hakan da dövücüydü. Zor kurtardı beni.
Bana bile kafa atıyor. Pıtrak sen nereye gidiyorsun?
Karnın tok mu lan bu akşam senin?
Hay be endama bak be Pıtrak'taki.
Bunu götüreyim içeri çay içmeye.
Gelsin.
Üşüyor ya.
Dallas'ı da getirelim.
Dallas.
23 Nisan. Kime kızıyor bu?
Hakan kabartma bak.
Aferin Dallas, çabuk büyüyor. Haftaya büyümen lazım senin.
Benim oğlum yapacak.
Yoksa kuzulardan dayak yiyorsun.
Koyunları koyayım ben öyle geleyim ya. Bunu tamam.
Evet, 23 Nisan yerine gidiyor. Dallas'a da veda ediyoruz. Oğlum bir sürü yedin doydun artık. Daha bir şey istemezsin herhalde. Değil mi oğlum benim? Göbeğe bak maşallah. Hadi görüşürüz. Pıtrak da burada. Ona da veda ediyoruz. Görüşürüz Pıtrak. Görüşürüz Dallas. Neyse bugün de birbirlerine biraz alıştırdık. İyi oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, 23 Nisan eve ziyaretimize geldi. Bizi özlemiş. Değil mi oğlum?
Onu ben ayarlarım.
Değil mi oğlum, sen ziyarete mi geldin? Gel. Hadi spor vakti. Bakalım. Bakalım üst kata çıkacak mı? Ne çıkıyor valla. Gel oğlum. <laughs> Ya sen adamsın ya. 23 Nisan odama geldi. Bak oğlum, burası benim bilgisayarımın olduğu yer. Montajları buradan yapıyoruz. Bu da odanın manzarası. Pıtırağa bak. Pis, pis, pis. Ne yapıyorsun oğlum? Evet. Odamızın manzarası bu. 23 Nisan'da burada takılıyor. 23 Nisan'ı şimdi aşağı indireceğim. Buraları pisletme, tamam mı? Akıllı oğlum benim. Aferin sana, gel. Gel. Askeri eğitim. Yanımda nasıl duruyor? <laughs> Gel. Binebilecek misin?
Yavaş. Yavaş yavaş gel oğlum. Aferin. Sağ sol, bir sağ bir sol. Aferin. Yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş gel. Şimdi koş. Aferin.
Oğlum sen süper. Ben buradayım oğlum. Gel sen. Gel, gel oğlum gel sen gel.
Oğlum.
Sana ne yapıyor abi? Ne oğlum ne yapıyor abi seni? Koşturuyor mu?
Elektriğin
Efor testine mi sokuyor seni?
Kendi girmiş ya bugün.
Sana ilaç yazdım. Oğlum hadi git dedenin yanına. Koş. Koş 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 koş. Git dedenin yanına git. Git dedenin yanına. Bak bizim dede kedi de geldi pıtırağın mamasını yiyor.
Yesin yesin.
Pıtrak da orada güneşleniyor kendi kendine. Dallas da orada bak.
Ne makinesine?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 23 Nisan'la Dallas güzelce önce kapışıp oynadıktan sonra 23 Nisan'ı kısa da olsa bir eve de aldık. Onu da size göstermiş olayım dedim ve bu videonun sonunu sırf manzarayla yapmak için geçen inek güttüğümüz yerlere, bu güzel ev manzarasının olduğu yere geldim. ATV'nin de lastikleri patlamıştı, onu da yaptırdık çok şükür. O iş de hallolunca şöyle hem bir tur atayım dedim. Bir gazla geldim. Şimdi uçurabilirsem drone ile birkaç manzara alıp veda etmek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Dallas'la 23 Nisan'ın hepinize selam var.